Peki eksi yirmi ile eksi onun çarpımı ne? Bunu nasıl e, gerçek hayata yansıtıcı bir örnek verebiliriz? Normalde artı yirmi ile eksi onun çarpımında yirmi kişiye e, onar lira borcun olduğunu söylemiştik. Ama burada bir örnek veremiyoruz. E, gerçek hayata yansıtamıyoruz. Yani negatif bir şeyle negatif bir şeyin çarpımını örneklendiremiyoruz. Örneklendirebilen, aklına gelen varsa yoruma mutlaka yazsın. Benim örneklendiremediğim şeyler için matematikteki yöntemim e, mantık yürütmek. Bir yerlerden yola çıkıp bir şeyler bulmaya çalışmak. Bu da şöyle bir şey. Aklıma geldi. Deneyelim. Mesela artı yirmi ile eksi on çarpmıştık. Ee, bir önceki videoda eksi iki yüz bulmuş muyduk? Evet. Ee, yirmi kişi onar lira borç. Eksi iki yüz. iki yüz lira borç. Bu yirmiyi azalta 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 sıfıra doğru gidelim. Sonra da eksi yirmiye doğru azaltmaya devam edelim. Bu tarafa ne olduğuna bakalım. Yani sonuca ne olduğuna bakalım. on dokuz çarpı eksi on, on dokuz kişiye on lira borç. Eksi yüz doksan. on sekiz kişiye on lira borç, onar lira borç. Eksi yüz seksen. Geliyor. Fark ettiniz mi? Eksi iki yüz, eksi yüz doksan, eksi yüz seksen. İyi bakın. iki kişiye on lira borç, onar lira borç, eksi yirmi. bir kişiye on lira borç, eksi on. sıfır kişiye on lira borç, sıfır kişi olduğu için sıfır lira borç demektir. Hiç borcun yoktur. Yani çünkü sıfır kişiye var. Kimseye borcun yok anlamında. O zaman bir daha düşürelim sıfırı. Eksi birde de şu örüntüye bakacak olursak onar onar artma söz konusu aşağıya doğru. Artı on. O zaman örüntüyü devam ettir. Artı yirmi, artı otuz, artı kırk, artı elli, artı altmış. Eksi yirmiye geldiğinde artı iki yüz olmak zorunda. Ben neyi buldum? Eksi ile eksinin çarpımını artı buldum. İşte güzel bir yöntem.